Elsa beni buz yaptı, tamam mı?
Tamam. O ne? Ağzı niye böyle oluyor? <laughs> Normal konuş. Niye öyle düt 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 yapıyorsun böyle? <laughs> Evet, dolabın kapağını açıyorum ben şimdi. Sen buzdolabındasın, tamam mı?
Ama Elsa beni buz yaptı.
Elsa seni buz yaptı. Yalnız düşeceksin oradan, dikkat et.
Ama Elsa buz yapmadı. En az.
Ne yaptı?
Ama ben buz.
O ne kız?
<laughs>
<laughs> Üşüyorsun sen şimdi değil mi? Üşüyorsun.
Evet.
Bayağı bir üşü ama gülerek üşüme. O ne kız, kedi? <laughs> Kızım kedi misin sen? <laughs> Ha, normal üşü. Bayağı üşüyorsun ve korkuyorsun. Tamam, öyle bir ifadeyle bak. <laughs> Tamam, bu güzeldi. Böyle devam et, tamam mı? Evet. Üşüyorsun ve korkuyorsun. Ah, beni kurtarın, beni kurtarın. Ama yine bebek oldun sen. Böyle garip garip sesler çıkartıyorsun. Öyle yapma. Gerçekçi ol biraz, tamam mı? Üşüyorsun, korkuyorsun ve beni kurtarın diyorsun. Tamam mı? Hadi başla. İyi de sen konuşamıyorsun ki. <laughs>
Anne kapıyı kapat yeniden.
Çık. Tamam, kapattım. Şimdi tekrar açacağım. Ondan sonra ama bebek taklidi yap demiyorum ben sana. Şimdi sen çocuksun, birisi seni dolaba kapatmış mesela. Ama ben şimdi dolabı açıyorum, seni arıyorum ya. Dolabı açıyorum, bir bakıyorum sen üşümüşsün, donmuşsun, değil mi?
Evet, peki, değil mi?
Evet ve ağlıyorsun. Hadi bakalım. Öyle ağlanmıyor. <laughs> Öyle mi ağlanıyor?
Evet.
Normal bir şekilde ağlayacaksın. <laughs> Yok tamam, şimdi biraz ciddiye alalım artık. Tamam mı? Peki tamam, sen şimdi saklandın bir yere ve ben seni arıyorum. Anlaştık mı?
Anladım.
Fakat saklandığın yerde çok üşümüşsün.
Kapattım.
Evet, üşümüşsün ve
Bak kendim kapat.
evet, ışıklar da kesilmiş ve ağlıyorsun. Hadi şimdi bana rolünü yap.
<laughs> Kızım o ne ağlaması öyle? Sen ağlarken öyle mi ağlıyorsun?
Evet.
Hayır, öyle ağlamıyorsun.
İnek, inek.
<laughs>
Böyle ağlıyor değil mi?
İdat yapmıyorsun. Normalde ağlarken bayağı ağlıyorsun yani.
İnek, inek.
Hayır. <clears throat> İmdat diye imdat diyebilirsin. Ama normal bir şekilde ağlayacaksın. Anlaştık mı? Dur.
İnek, inek.
İdat değil kızım. <laughs> İmdat. İdat nedir ya? Allah. Tamam. Evet, baştan başlıyoruz.
İnek, inek.
Tia neredesin kızım? Neredesin? Seni arıyorum.
İnek, inek.
Bulamıyorum bir türlü.
Anne dolaptayım.
Neredesin? Delirteyi. <laughs>
<laughs>
E niye konuşman değişti? Normal bir şekilde söyleyeceksin. Dolaptayım ben, kurtarın beni, imdat diyeceksin.
Tamam.
Evet.
İnek, inek. <laughs> Kulağım, kulağım beni.
Bu ne konuşması şimdi?
Tık, kapıyı attım.
Evet. Ne yapıyorsun?
<laughs> Donmadım.
Donmadın. Tamam. Şimdi oradan çıkıyorsun o zaman.
Demek böyle böyle yaptım.
Peki oradan çıkacaksın. Ne yapacaksın şimdi?
Böyle kıydım. Ben kıydım.
Kırıldın.
Evet.
Nasıl yani? Buz olmuştun, kırıldın mı?
Evet.
E normal duruyorsun.
Buz oyunda kıyıyor.
Ama normal duruyorsun şu anda.
Evet. Ama o bebek
O sehpanın üstünde ne var kızım? Ne var o sehpanın üstünde?
Bu. Cık. Cık.
Ne yaptın? Dolap mı varmış orada? Dolaba mı çıktın tekrar?
Cık. Kapat.
Dık diye mi kapanıyor?
<laughs> Kapattım.
Çık. Çık diye kapanıyor. Tamam peki.
İnek, inek.
Ben kapalı kaldım burada.
Ben kapıyı geldim buraya.
Şimdi hüngür hüngür ağlıyorsun. Kız kırıtarak mı böyle ağlanıyor? Bu nereden çıktı? <laughs> Kırıtarak mı ağlanıyor?
Evet.
Böyle oynaya oynaya mı ağlanıyor?
Evet.
Güzel ağla bakayım. Hayır öyle değil. Gerçekten ağla.
Anne de, anne de, anne de.
O ne kız, kedi misin sen? Ne yapıyorsun öyle? Toprağa mı eşeliyorsun sen? Ne yapıyorsun öyle?
Baba izliyorum.
Kediler niye toprağa eşeler?
Diş yapıyor topa gidiler.
<laughs> Ay, gerçekten doğru söyledin, evet.